Ne oldu? Bunu da mı çekiyor?
Haydi domatesçi abla buyurun. Karaburun'un tarla domatesi var. Haydi buyurun buyurun buyurun. Tarladan, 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 tarladan. Karaburun'dan. Ablam buyurun.
15 liralık. Biraz daha doldur da 1 kilo.
Şuraya gelin. Tamam, dolma da 25 liraymış. Güzel.
Yapmıyoruz ki dolma pek yemiyoruz.
25 mi ya? Yok vallahi 80 lira diyor.
Dolma pek yemiyoruz ki.
70 lira diyor. Alın desene dolmayı da alırım.
Dolma yemiyoruz.
Dolma da güzel 25 lira bir şey değil. Ben çekeyim ben. Hadi sen git. Gel yavrum şöyle köy pazar yerlerine bakalım.
Ay artık yemiyoruz.
Bamya istemiyorum sen
Abla tamam, yarısını bundan koyayım, yarısını ondan sana.
Ay şöyle tutuyorum.
150 lira bu dolma bamya.
Sen yere mere tutuyorsun ya.
Al yavrum.
Biliyorsan sıkıntı yok. Bak teyze de. Biberciler, biberciler.
Şu domates de güzel Merve.
Alalım.
Bilmiyorum ki seçtirir mi? Gerçi Karaburun orada da güzelleri vardı. 15 dedi o da. Aynen. Maydanoz mu 20 lira? Maydanoz 20 lira mı?
20 lira.
Aa. Gelin ileride daha güzel köy şeyleri var.
10 lira ama
Nasıl? Oradan alalım. Bim'den sev. Vardır Merve. Merve cin biberi turşusu orada yok. Salatalık 25 lira. Patlıcan 25 lira. Ya şu salatalık nasıl? Ne kadar?
20 20.